Kuafördeyim. Şimdi saçlarımı sarı yapacağım. Welcome to India. Allah aşkına bu şarkının devamını bilen varsa söylesin. Hadi bana Ask F M'de soru sorun.
Nerede oturuyorsun?
Hayır sana ne? Sana ne yani?
Ayıp yuh.
Hani gel yüzüme söyle. Aşkım bana Facebook, Twitter, Instagram, Tumblr, Ask F M şifreni, kredi kartı numaranı bana hatırını. T C kimlik nonu. Verir misin? Hey, Instagram, Twitter, Asli Bekiro takip edin. Onun dışında Smule diye bir program var. Şarkı söylüyorum. Ona da işte beğenen bak. Here is a late night wine, sugar, something to ease your mind. Beyaz Show?
Öğlen kuşağına alındı.
Beyaz Show?
Sabah kuşağına alındı. Artık masa kaldıracağız.
Bozuldu. Açıp kapayım bari. Heh. Birileri bana meydan okumuş. Kaşlarını oynatabilirsin. Peki bu? Ölüm rejimine başladım. beş şekerli çayımı dört şekerli içtim. Hmm. Feriye yerine haşlanmış mantı yedim. Bir de kat merdivenle çıktım.
Hey, yo, aman, bo. Noel dayı, Abdullah'ı sen de girmişsin kafaya. Tıt tırıt tıt tıt tıt.
Aşkım o kız kim? Hmm. Yok yok kıskanmadım. Merak ettim sadece. Sil onu hemen. Sil dedim. Sil dedim. dokuz.
Büyüyünce öğretmen olacağım.
on iki. Doktor olacağım. on beş. Mühendislik. on sekiz. Ya hayırlısı canım ya. Biz kızların en büyük problemi ne biliyor musunuz? Hani böyle ara sıra güzel falan oluyoruz. Ama kimsenin göremediği zamanlarda. Neden?
English.
Bye.
Italiano.
Ciao.
Türkçe.
Kendine iyi bak canım. Öptüğüm ailene selamlar. Görüşürüz.
Oy kızım ne kadar da büyümüşsün. Oh fıstık gibi olmuş maşallah. Hazır değmez.
Hmm, çok teşekkür ederim. Bir şeylere suratıyla bakan insanlara gıcık oluyorum. Bakayım. iPad. Böyle birini tanı. Kelebekler. Şimdi uçacağım. İki tane kedim var. Annem kışın onları eve almayacak. Bir haftalıkken sokakta bulup eve aldım. Bu arıyoruz. Yavuç Osman. Joson. Dışarıda push-up'la gezen kızlar. <laughs> Eve gidince.
Gitti.
İste benden. Harp çalayım. Piyano da çalarım. Ama gitar bilmiyorum. Unuttum onu artık, düşünmüyorum bile. Sonunda kızım ya, bildiğin takıntılıydın. Evet ama geçti. Sevindim, ben müthişe gidiyorum. Of o da işerdi.
Selam.
Bütün bu kadar senin yaptığını yapamam yani. Hiç anlamıyorum. Sevmiyorum.
Merhaba. Yanaklarım pembe. Pembe. Pembe yanak. Bir yanak. İki yanak. Pembe. Uf, çok sıkıldım. Susadım. Ah kola. Of başka yerde iç şunu. Ay ayağıma gelecek. Iy. Bir kere zayn Müslüman. Gitmek zorunda mısın? Cardozo. Kan benim, damar benim. Ta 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 öldün çık.
Ne?
Şu an çekiyor.
Merhaba gençler. Ee, Nejat ben. Anlamışlardır onu zaten.
Ben
Dım. Durdum.
Yarın okul var. Ha, Vine mı?
Sen bana bir adım gel. Ben sana bir değil, iki değil, üç değil. Tam dört adet balkabağımızı sadece yüz T L. Kızlar hapşırınca.
Erkekler hapşırınca.
Hani erkekler makyaj yapmadığınız gün gelir ya. Hayatım yorgun gözüküyorsun. Biliyorum çirkinim, biliyorum. Yüzüme vur. Saçımı bıraksana annesi. Bıraksana saçımı.
Şimdi burcu bıraksana saçımı.
Abla yemeğini yesene.
Ya Instagram'a resmini koyamayacaksam yemenin ne anlamı var ki? Memeli mestan. İkimiz de memeli olduğumuz için evlenmemiz gerektiğini düşündüm. Aslında bunlar benim dizim. O yüzden evlenmek istemezsen anlarım. Ben sana yatağını topla demedim mi? Ben sana kodanı topla, kıyafetlerini topla demedim mi? Demedin anne. Ha demem mi lazım bir de?
Affedersin, her şeyi götünden uyduruyorsun sonra hissettim diyorsun. Sorsan altıncı hissin kuvvetli. Bence sen altıncı hissin götün. Hey bebek. Hmm. Sıkıldım.
Sevgili erkekler, eğer bulunduğunuz ortama güzel bir kız gelirse sakın hepiniz bir anda ona bakmayın. O zaman poposu kalkar ve hiçbirinize bakmaz. Biz kızlar sandığınız gibi değiliz. Pırtlıyoruz. <laughs> Sizinleyken olmuyor. O zaman pırtlayacağız diye düşünüyoruz. Tutuyoruz. Acı veriyor. Üzgünüm.
Hani saçın kıvırcıktır, o yüzden fön çektirirsin. Sonra fön uzun süre duracağını düşünürsün ama hava sıcak olduğu için fön hemen bozulur ya.
Biz bitirdik ya. Yok ben özleyeceğim. Saçmanın umurumda bile değil. Yaparsa yapsın. Ne? Kızla mı gördün?
İsmini ver ismini.
Bali on beş saatlik uçuş başladı. Yolda ölmezsem köpek balıklarından ölürüm. Ya da örümceklerden. Ya da dönüş yolunda. Zaten burada ölmezsem bir daha ölmem. Erkekler neden aşık olmaz biliyor musunuz? Çünkü bağlanamazlar. Piç daha önceden kazık yemiş. Sanki ben onu düğümleyeceğim.
Götünüzden element
Gündüz. Ne? Cin mi? Saçmalık onlar ya. Gece.
Allah'ım sen büyüksün yarabbim Allah'ım.
And I, I will always love you. Başarısızlık durumunda Avrupa.
Biz nerede hata yaptık?
Canım Türkiye.
Hanginiz cenabet lan?
Yine kimle yemek yiyorum tahmin edin.
Alamayacaksınız.
Tada!
Yalnız öleceğim.
Take my breath away. Saatlerde içince herkesin kafasındaki soru. Daha çok mu yiyeceğim? Yoksa daha az mı? Dü dü dü.
İkisi yalnız bırakıyoruz.
Kızlar. Buradan vurdu, buradan kan aktı. Erkekler. Önemli bir şey değil, oldu bitti. Cadde erkekleri. On kişiler emmeli gömmeli geç. Bazen aynaya bakıp tatlı olduğumu düşünüyorum. O yüzden resim çekeyim diyorum. Aynada ben. Resimde ben. Ayrılınca kendini eski sevgilisinin kollarına atan erkek var ya. Ay, ay pardon, erkek mi dedim? Hmm. Evet çocuklar, şimdi bunu ispatlıyoruz.
Orospu çocuğu neyin ispatını yapıyor? Sanki inanmıyoruz amına koyayım ya.
Engin, bu sabah üçte geleceğim eve.
E gelme güzelim Aslı'cığım, hiç zora sokma kendini. Akşam böyle saat beş.
Seni seviyorum demek kolay. Asıl zor olan Şemsi Paşa Paşası'nda kırk kolu kırık taş has hos hoş kayısı hoşafı. Sevmediğim üç tane şey var. Online olup cevap vermeyenler. Geç cevap verenler. Kısa cevap verenler. Online olup geç ve kısa cevap verenler. Üçten fazla. Bali'de bile herkes en büyüğün kim olduğunu biliyor.
En büyük Galatasaray. En büyük Galatasaray. Selamun aleyküm.
Amaç izliyor. Hemen ilgili gözükmem lazım. Yuh. Offside. Onu sevse Hasan'la çıkardı, senle değil. Kanka sessiz. Ben fenomen mi? <laughs> Hayır. Ekim'de kozmopolitan mı? Hayır. Kıskanmak mı? Hayır. Ya bırak, düşeceğim. Instagram. Biri Vine'larıma sıkıcı demiş. Ben de ilham için onun sayfasına bakacağım. Mükemmel. Of, bu soru ne ya? La bu ne ya? Lana Del Rey. Summertime, summertime. Osman sağ kanattan geliyor. Online oldu, online oldu. <gasps> Typing, typing. Aa, online oldu. Tabii Vine koyamıyorum diye bir Vine koymam da bir... Ah, ben ve beynim.
Aa, mesaj geldi.
Kim?
Buluşalım mı demiş. Hadi. Tamam ya, buluşalım ya.
Aynen aynen. Hadi kızım, öp amcanın elini hadi. Anne tanımıyorum bile. Hepsini, hepsini kızım. Öp öp, oh tükürük tükürük. on yaşında.
Hiç uyumayalım, şeker yiyelim, film izleyelim. Uuu, havalıyız.
on altıdan sonra. Sus artık. Bir daha nefes alırsan.
Eline bir... Tanrım.
O da mı böcek?
Bu yaprak böcek. Yaprak böcek. İğrenç bir yerdeyiz. Nasıl kantine gidiyorum? Cips mips alayım mı?
Allah aşkına mips al Umay. Lütfen gidip mips al bana.
Evdeyiz.
Bir bitmedi zaten.